Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah değerli dostlar. Bugün size borçlarınızdan kurtulma, para kazanma ile ilgili bir vefk ve ritüel paylaşacağım. Bu vefk ve ritüelle emin olun maddi bolluk yaşayacaksınız. Tabi maddi bolluk ya da borçları ödeme sadece vefkle ya da ritüelle olacak iş değil. Şimdi diyecekler olur. Ya ritüelle mi para kazanacağız falan diye. Sadece işlerinizin yolunda gitmesi, bahtınızın açılması, nasibinizin açılması, rızkınızın artmasına vesile olması için paylaşıyorum bu ritüeli ve vefki. Onun dışında yapacağımız işlemle Allah'ın izniyle helal rızık ve bol kazanç kazanmanız dileğiyle. Gördüğünüz gibi bu ritüeli alt kısmında, videonun alt kısmında, açıklama kısmında link paylaşacağım. Linkten indirip üstünden siyah olabilir, mavi olabilir. Mürekkepli bir kalemle çizersiniz kendiniz. Çizdikten sonra çizerken mümkün olduğunca abdestli ve temiz olmaya özen gösterin. Günün hangi saatinde olduğu fark etmez dostlar. Bu vefki ritüeli çizdikten sonra alt kısımda paylaşacağım zenginlikle ilgili dua var. Bunu günde tekli sayılar halinde okuyorsunuz. 7 olabilir, 3 olabilir, 9 olabilir, 11 olabilir. Ama en iyi, en güzel sayısı, anahtar olan sayısı 77'dir. Kendi halinizde bunu bölün işte. Şimdi 17'sini şimdi okuyayım. 30'unu şöyle okuyayım. İşte 20 daha okurum. Yani toplam 10 daha okurum. 77 gün boyunca, 24 saatlik dilim boyunca 77 kere okumanızı tavsiye ederim. Onun haricinde yine alt kısımda paylaşacağım yine ikinci dua olacak. Dua demeyeyim de ayet. Onu da yine mümkün olduğunca Sad suresi 35. ayeti mümkün olduğunca birazdan yapacağım işlemden sonra ritüeli yanınızda taşıyacaksınız muska halinde. Üstüne okuyup Dudaklarınıza götürüp öpüp başınıza koymak. Hani Kur'an-ı Kerim'i yerden alırsınız ya, öpüp başınıza koymak gibi yaparsanız günün çeşitli saatlerinde, aralığını söylemiyorum işte 3 olabilir, 5 olabilir, 1 olabilir. Ama mutlaka bunu hatırlamanız gerekiyor gün içerisinde. Tabii ki hani para hazırdan gelmeyecek, ilk başta söylediğim gibi. Biz ona bilinçleniyoruz, olacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda azim gösteriyoruz. Allah'ın izniyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yine her zaman olduğu gibi birinci kez katlıyoruz. Muska haline getirmek için. Tabii bu kadar büyük olmasına gerek yok. Bunu küçülttürün. Yani çıktı yaparken alttaki resmi küçülttürün. A4'ün şu kadar kısmına da çıkarabilirsiniz. Küçük bir şekilde. Bu kadar büyük yapmanıza gerek yok. Ben sadece gözükmesi için böyle büyük çizdim. Bunu bu şekilde birinci kez katlıyoruz. Katlarken Sad suresi 35. ayeti okuyoruz. Onu zaten altta daha önce belirttiğim gibi tekrar paylaşacağım. İkinci kez katlıyoruz. Yine aynı şekilde okuyoruz. Üçüncü kez katlıyorum. Yine aynı şekilde okuyoruz. Dördüncü kez katlıyorum. Yine aynı şekilde okuyoruz. Beşinci kez katlıyorum bu sefer şu şekilde. Yine aynı şekilde okuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde taşabilir, sorun değil. 5 kat yapmamız yeterli. Bu şekilde herhangi bir takıcılarda da satıyorlar ya da tesbihçilerde. Muska halinde bu şekilde koyabilirsiniz. Boynunuza asabilirsiniz ya da bu şekilde katlamayabilirsiniz de. Beşinciyi bu şekilde katlayıp dikdörtgen ya da kare yapıp kolyeler var içine bir şeyler konulabilecek. Kağıdı küçük halde çıktı yapıp üstünü söylediğim gibi duayı okuyarak çizdikten sonra onun içine koyabilirsiniz. İşlem bu kadar. Onun haricinde her gün paylaşacağım birinci duayı okuyoruz. Katlama yaparken Sad suresi 35. ayet. Yine günün belli kısımlarında tekrarlıyoruz Sad suresi 35. ayeti. Bunu öpüp başımıza koyuyoruz. Bel üstünde taşımaya özen gösteriyoruz. İş yerinde ise bu şekilde katlayıp herhangi bir streçle, yani dışarıdan bir müdahale olmaması için kasanıza koyabilirsiniz. Yazar kasanıza ya da çekmecenize para koyduğunuz yere, zarar görmeyecek halde. Onun haricinde iş yerinizde yine ticari faaliyet gösteriyorsanız Yüksek bir yere sarıp yine koyabilirsiniz. Günün belli saati alıp dediğim işlemi yapabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar işlemimiz. Mesut ve bahtiyar kalın. Bol kazançlar, bol rızıklar sizinle olsun inşallah. Allah'a emanet. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.